Gazze'deki son durumu ve bundan sonra neler olabileceğini konuşacağız şimdi. Konuklarımız var. Gazeteci ve pasaport programı yapımcısı Mete Çubukçu'yla NTV Tahran muhabirimiz Ali Çabuk bizlerle birlikte. Ali, hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Mete merhaba, sen de hoş geldin.
Merhaba.
Aslında hem Trump'ın açıklamalarını izledik hem aslında İsrail'in son olarak 60 bin yedek asker göndermesi ve bununla birlikte 20 bin kişinin de ek hizmet süresinin uzatılması da gündemde. Aslında şunu sorarak başlamak isterim. İsrail'in Gazze planını onaylamasıyla ateşkes ihtimali tamamen ortadan kalktı diyebilir miyiz Mete?
Şu anda kalkmış gibi görünüyor. Çünkü biraz önceki haberde de vardı. Bir takım maddeler var. Onlar çok ağır koşullar. Yani onların hemen hayata geçmesi mümkün değil. Yani işte Hamas silahsızlandırılacak. Efendim 50 rehine iade edilecek. Gazze şeridi tamamen silahsız hale getirilecek. Gazze'nin kontrolü, şeridin kontrolü ama aslında Filistin yönetiminin alternatif bir yönetim tarafından, yani Araplardan oluşacak bir ne diyeyim gözetim gücü tarafından yapılacak. Yani bunların hayata geçmesi en azından bu kısa vadede geçmesi çok mümkün değil. Çünkü onlar işte 7 Ekim'e gönderme yaparak 7 Ekim'de başlatacakları, belki daha önceden de başlatırlar. Bu büyük Gazze işgal planının şimdi hazırlıklarını yapıyorlar. Detaylarını şey yaparız, konuşuruz.
Evet.
Niye Gazze şehrini, yani şimdi Gazze şeridi var, bir de Gazze şehri. Hani ne diyelim, başkent ya da en önemli merkezi orası.
Hı hı.
Bu kez doğrudan şey yapılacak, hedef alınacak. Yani daha ciddi günler bekliyor maalesef orayı.
Evet. Ali, sen neler söylemek istersin? Tabii planda şu da var. Nihai olarak kontrolü Arap güçlerine bırakma gibi bir madde de var aslında. İran tarafından bakacak olursak da aslında birçok risk taşıyan bir onaya sunulmuş bir plan. Sen neler söylersin?
İran açısından tabii İsrail ve İran arasında 12 günlük bir savaş da yaşanmıştı ve bölgesel denklemde artık İran'ın işi bir hayli zor.
Evet.
İşin bir de Lübnan ayağı var ve Lübnan ile alakalı olarak Hizbullah'ın silahsızlandırılması yönünde de bir baskı olduğunu görüyoruz. Hem Beyrut hükümetine yönelik ve bu konuda Hizbullah üzerinde de yoğun bir baskı var ve İran'ın Ulusal Güvenlik Konseyi yeni atanan Genel Sekreteri Ali Laricani aynı zamanda İran lideri Ayetullah Ali Hamenei'nin de danışmanı konumunda yakın zamanda hem Bağdat hem de Beyrut'a bir ziyarette bulunmuştu ve burada Hizbullah Genel Sekreteri ile de bir görüşmesi oldu. Burada tabii Hizbullah hiçbir şekilde silah bırakmayacağını yinelemiş oldu ve belki Lübnan üzerinden İsrail'e hala o jeopolitik denklem içerisinde var olma arayışı içerisinde İran bunu kolay kolay bırakmak istemiyor. Tabii Gazze konusunda ateşkes ihtimali biz de Tahran'dan takip ettiğimizde her zaman bir umut yeşeriyordu aslında. Acaba bu kez gerçekleşir mi Gazze'de bir ateşkes diye, ancak bunun Hamas yanlış hatırlamıyorsam 3 kez Witkoff planını aslında kabul etmişti. Bir takım düzenlemeler istiyordu bu plan içerisinde. Bu da İsrail'in bir daha Gazze'ye yönelik tekrar yeni bir saldırı gerçekleştirmemesi noktasında bazı güvenceler, bazı garantiler. Bu garantiler sağlanamadı ve bu ateşkesin bir türlü yürürlüğe giremediğini gördük. İran açısından ek olarak tabii Gazze'de sağlanacak ateşkes, ek olarak Lübnan'da oluşacak yeni denklem, Yemen cephesi aynı şekilde oradaki Husilerin konumu, İran'ın bölgede aksiyon elde edebilmesi açısından hala önemli. Bunu kaybetmek istemeyecektir. Çünkü yönünü İsrail tekrar İran'a dönebilir, döndürebilir.
Evet.
Çünkü kırılgan da bir ateşkes var İran-İsrail arasında.
Peki bu Trump'ın açıklamalarını da çok sıcağı sıcağına az önce verdik. Onları da hatta sen dinlerken yüz ifadeni de gördüm Mete.
Evet.
Bunun üzerine açıklamalarını merak ediyorum aslında. Bir savaş kahramanı ilan etti Netanyahu'yu.
Yani şimdi Trump için normal. Yani biz de alıştık, dünya da alıştı. Amerikan medyası da alıştı. Yani ne kadar tutarlı, ne kadar tutarsız, hakikaten kullandığı kelime ve cümleler ne anlama geliyor, ciddiye alınmalı mı konusu tartışılıyor.
Ama bu Netanyahu'yu cesaretlendirecektir, öyle değil mi?
Hep arkasındaydı.
Hep arkası.
Yani şöyle bir şey, şimdi zaman zaman oluyor işte Netanyahu Trump'ı dinlemiyor, Trump mesafe koyuyor falan vesaire.
Evet.
Ya bunlar hani aslında lafı güzaf.
Hı hı.
Hani bir gün mesafe koyar, yani sonuçta Washington'da altına sandalye çekmiş birisi. Yani hep söylüyoruz, Amerika-İsrail ilişkileri hep böyleydi. Ama bu kadar olmadı. Yani bu kadar olmadı ve Trump'ın da hoşuna giden bir şey. Ve Trump'ın bütün amacı yani 5 tane savaş bitirdim diyor. Hangi savaşları olduğunu işte Afrika'da sayıyor vesaire yapıyor. O işte İran'ı bitirdiğini de düşünüyor, İran Savaşı'nı. Burayı da bu şekilde bitirmesi için Netanyahu'ya sonsuz destek veriyor. Onun için bu iş bitmiyor. Yani şimdi burada hakikaten bu operasyon çok ciddi. Yani şimdiye kadar tabii ki ciddi bir soykırım noktası var artık şu anda. Ama ölümler daha da devam edecek. Çünkü 1 milyon insanı Gazze merkezinden 1 milyon insanı 7 Ekim'e kadar aşağıya, yani güneye sürmeyi planlıyorlar. Yani orayı tamamen insansızlaştırıp Hamas'la kendi adlarına hesaplaşmak. Yani ben okuyorum şimdi o yorumları vesaireyi orada.
Evet. Daha zor günler bizi bekliyor dedin. Aslında şehrin ele geçirilecek olması daha önce yaşananlardan daha büyük bir kaosa yol açacak.
Çünkü daha önce bazı mülteci kamplarını Hamas'ın bazı birimlerini oradan geri ittirdiler. Hani deyim yerindeyse söktüler. Ama Gazze merkez şehrinde çok büyük bir yerdir orası, çok sıkışık bir alan. Bunu yapamadılar çünkü ayakta hala binalar var. Bir de siviller var. Sivillerin 1 milyonunu, bu bir de şöyle bir şey, öyle bağlayayım. Çünkü Ali Tahran'dan daha önemli şeyler de bize bilgiler de verecektir.
Evet.
Bu sadece Gazze şehrine Hamas'a yönelik operasyon değil. Hakikaten bütün Gazze şeridinin işgali ve o 1 milyon insanı geriye dönmemecesine oraya sıkıştırma planı. Yani bir süre sonra oradan da sınırın öbür tarafına sürme. Yani Gazze'yi boşaltmak istiyorlar. İnsanlar buradan gitsin artık, hani dayanamasınlar diye. Ama şimdi bu hakikaten merkeze yönelik şeyde bence hani daha ciddi katliamlarla karşılaşabileceğiz maalesef.
Tabii İran için de şu soru aslında akıllara geliyor. Tüm cepheler açılmalı mı sorusu da akla geliyor. Bunun için neler yapılabilir? Nasıl bir koordinasyon yürütülebilir?
Ben de bir şey ekleyeyim mi? Yani ne kadar şey Ali, ne konuşuluyor Tahran'da? Yani bu Gazze'deki tırnak içi Hamas'ın güç kaybı, Lübnan'da Hizbullah'ın artık eski şeyinde olmaması ve üzerindeki baskı. Nasıl orayı ayağa kaldıracak kendince Tahran, öyle bir plan program ya da konuşulanlar nedir?
Ya bu muhakkak İsrail ve Hamas arasındaki bu ateşkes yılan hikayesine dönen bu görüşmelerde İran'ın özellikle Kassam Tugayları askeri kanatla kurduğu özel ilişki ve burada İran'ın pozisyonu hala önemli olacaktır. İran şu anda güç kaybetmiş durumda. İsrail'le yaşanan bu savaş, 12 günlük savaş İran'ın dış politikasında yeni kararlar alması, hatta stratejik bir takım yeni değişimlere gebe bir duruma soktu İran'ı. Stratejik sabır politikasıyla aslında bir 15-20 yılını geçirmişti Tahran yönetimi. Artık şunu belki diyebiliriz, dillendirildiğini de görüyoruz İran içerisinde, stratejik denge diyebiliriz belki. Stratejik sabır politikası yerini stratejik dengeye bırakıyor. İran'da tabii tek bir mekanizma yok. Karar alma mekanizması açısından diyorum. Farklı ekollerin, grupların olduğu bir devlet sistemi var ve o esnada hangi ekolün eli güçlüyse özellikle ABD ve İsrail merkezli bir okuma yaptığımızda o ekolün tezinin hayata geçirildiğini görüyoruz. Örneğin bölgesel dış politika, bölge ülkeleriyle yakınlaşma. Günümüzde şimdi Zengezur koridoru da malum gündemde ve İran'ın bu koridora karşı tutumu biliniyor. Bu noktada hangi ekol ve grubun eli güçlüyse o noktada bir doğaçlama dış politikanın da yürütüldüğünü görüyoruz. Bölgesel dış politikada pasifize olmaya başlayan bir İran var. Ancak Yemen örneğin stratejik müttefik olarak İran'ın hala elinde tuttuğu bir stratejik noktada bulunuyor. Lübnan'da Hizbullah'ın konumu, Hamas'a vereceği desteğin ne düzeyde olacağı. Çünkü 7 Ekim Aksa Tufanı operasyonundan sonra Hizbullah'tan Ne kadar destek geldi? Kuzey cephesi açılmıştı Aksa Tufanı sonrası başlayan savaşta. Ancak Hizbullah o elinde var olduğunu söylediği füzeleri ve askeri gücünü İsrail'e karşı son ana kadar kullanmamayı tercih etmişti. Biraz daha beklemeyi, görmeyi tercih etmişti.
Evet.
Ancak gelinen noktada Nasrallah gibi bir ismin hedef alındığını gördük. Telsiz saldırıları yine gerçekleşti. İran-İsrail savaşı aslında göz göre göre beklenen de bir savaş olmuştu. Savaş sonrası yeni şekillenen İran'da biraz daha stratejik denge politikasının ön plana çıkacağını, bölgesel anlamda bölge ülkeleriyle yakın ilişkilere öncelik vererek Çin ve Rusya gibi küresel güç mücadelesinde de bir tavır takınma, artık bir yerde karar alması gerekiyor.
Evet.
Çünkü bu ABD ile Çin arasındaki bir mücadele bir yönüyle.
Evet.
Bu noktada da Tahran yönetimi stratejik denge politikasına daha ağırlık vereceğini görüyoruz. Bu noktada bölgedeki vekil unsurlardan vazgeçecek konumda da değil.
Değil. Ama ne kadar kaldığı tartışılır tabii.
Olabildiği kadar.
Aslında arada üzerinden geçti hem 12 günlük savaş hem öncesinde Ali'nin orada olması, NTV'nin Tahran'da bulunması ve oradan yani hem 12 gün öncesinde hem o 12 gün boyunca o ciddi füze savaşında
Evet.
Evet.
haber geçmesi de çok çok önemliydi. Yani biraz geç oldu ama belki onu da hani burada altını çizmek
Evet. Aslında
Teşekkür ederim.
gerekiyor.
orada da hani bir nokta mı koyuldu, virgül mü koyuldu sorusu da gündeme geliyor aslında.
Evet. Kırılgan bir ateşkes var. Çünkü ortada imzalanmış bir sözleşme, bir yazılı metin veya üzerinde tarafların mutabık kaldığı herhangi bir maddeler bulunmuyor. Sadece söze dayalı Trump'ın araya girmesiyle.
Herhalde bu ne kadar zarar verildi bu nükleer tesislere biraz ona bakılıyor. Anladığım kadarıyla biraz İsrail yine oradan hiç vazgeçmedi. Gerçi oradaki katliamları hep devam ettirdi. Daha ağırlıklı olarak Gazze'ye. Belki daha sonra tekrar bir İran, o hep yine gündeme gelecek.
Evet, bu ihtimal var.
Ama bence Lübnan biraz daha erken karışabilir. Orada, çünkü Amerika'da var orada, Amerika baskısı da var. Sadece İsrail değil.
Hı hı.
Bakalım yani Tom Barrack'ı göreceğiz. Ne kadar başarılı olacak. Yani Suriye temsilcisi ama Lübnan'a da o işleri o da şey yaptı gitti falan böyle toplayacaksınız silahları vesaire dedi ama böyle oralarda bu işler çok kolay.
Hizbullah buna yanaşmadığını, bunu kabul etmeyeceğini ilan etti aslında. Genel Sekreter Şeyh Naim Kasım'ın böyle bir açıklaması olmuştu. İran'ın da bu noktada direktifleri, yönlendirmeleri Hizbullah'ın alacağı kararı da önemli olacaktır tabii ki. Ve İran içerisinde de bu yönde beklentiler var. Yani İsrail'in öncelikle Gazze'yi, Lübnan'ı ve Yemen meselesini daha ağırlıklı olarak çözüme kavuşturup ardından tekrar bize yönelebilir şeklinde Beklentiler de var.
Yani
Peki İran, Mısır, çok özür dilerim Mete.
Ama buyurun.
İran, Mısır ve Türkiye üçgeninde nasıl yankı bulacak? Bunu da merak ediyoruz aslında.
Yani şimdi ya İran-Türkiye ilişkileri tarihsel boyutuyla baktığımızda hep bir rekabet ilişkisi. Hani çok basit olarak kimse kimsenin ayağına doğrudan basmaz ama kapalı kapılar ardında iki ülkede, bölgede rekabet halindedir. Yani açıktan söylenmez ama yani şu anda İran'ın yani İsrail'le savaştığı anlamında değil ama daha biraz zayıf konuma düşmesi yani realite olarak Türkiye'nin hoşuna gider. Yani çok güçlü bir İran istemez. O anlamda. Şimdi biraz önce bahsettik. Pezeşkiyan şeye mi gitti?
Pezeşkiyan Belarus'ta şu anda ama dün Ermenistan'daydı.
Belarus, Ermenistan'da gördüm çünkü. Yani şimdi bu koridor hikayesinde zaten hep rahatsızdı. Bir sürü yerde Suriye'de İran kalmadı. Evet. Şimdi bu Türkiye'nin avantajına. Kafkaslar'da biraz güç kaybetmesi Türkiye'nin o anlamda avantajına ama dediğim gibi sonuçta hani oranın da böyle alt üst olmasını vesaire yapmasını, tamamen karışmasını da birden istemez. Hep rekabet ama kontrollü bir rekabet tarih boyunca devam etmiştir. Bilmiyorum, yanılıyor muyum?
Evet, yani iki ülke arasında bazen kirpi teorisiyle de açıklanır. Kirpiler birbirinden çok uzaklaşınca soğukta üşürler ancak birbirlerine de çok yakınlaşınca dikenleri birbirlerine batar diye. İran-Türkiye ilişkileri biraz içinde rekabet de barındıran ancak bir taraftan da ilişkilerin her zaman süregeldiği, devam ettiği bir konjektür içerisinde ve bizim İran-Türkiye ilişkilerinde önemli önümüzde dosyalar var. Kafkasya o anlamda Mete Bey işaret ettiği önemli bir koridor bulunuyor orada. İran'ın pozisyonu başından itibaren sınırların değiştirilmemesi ve bu noktada mevcut statükonun korunması şeklinde bir politika geliştirmişti. Ancak burada bir gerçeklik oldu Kafkasya'da ve bu gerçekliği İran biraz zaman aldı diyelim. O gerçekliğin Tahran'da farkına varılması. Ama gelinen noktada Pezeşkiyan'ın Ermenistan ziyaretinde ve öncesinde de gelinen noktada biraz daha belki İsrail Savaşı da bunu doğurmuş olabilir. Daha gerçekçi bir düzleme gelmek hem Orta Doğu'da hem Kafkasya'da yine Asya noktasında da daha gerçekçi bir yere gelme noktasında sinyallerin olduğunu görüyoruz. Cumhurbaşkanı Pezeşkiyan artık Kafkasya'dan bir tehdidin gelmeyeceğini, Zengezur'un bir tehdit olmadığını, bu anlamda değerlendirilebileceğini, biraz daha rasyonel bir, evet, Pezeşkiyan'ın zaten geldiği yerde reformist bir cepheden geliyor.
Daha rasyonel kanatta yani Cumhurbaşkanı. Evet.
Tebrizli, kendisi de İran Türk'ü. Bu anlamda üçlü formatın tekrar konuşulduğunu görüyoruz Tahran içerisinde de. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bunu dillendirmişti.
Hı hı.
Üçlü bir mekanizmanın kurulabileceğini yeni oluşan Kafkasya gerçekliği düzleminde. Buna doğru da bir çağrının ve söylemlerin olduğunu da görüyoruz. Orta Doğu'daki gelişmeleri de yine İran'ın daha gerçekçi bir düzleme kaydığını da söyleyebiliriz.
Hı hı. Ama şu bir realite, yani sonuç olarak hakikaten bu geçtiğimiz ne kadar diyelim, yani 7 Ekim sonrası bütün bu yaşananlar bilinçli ya da bilinçsiz, yani Tahran ne kadar işin içindeydi, İran'a yönelik çok ciddi alınmış darbeler. Yani Suriye'den çıkmak zorunda kaldı. Rejim devrilmesi şu anda yoklar.
Müdahale edemedi. Suriye'deki gelişmelere şeyi olmadı.
Ya o bir hattı. Yani şimdi işte Hizbullah evet ayakta direniyor. Belki yok olmayacak vesaire. Ama gücünü çok yitirdi. Yani o tehdit olma gücünü. Bir tek Yemen duruyor. Gazze'nin hali zaten maalesef ortada. Onun için o ileride kurduğu hattaki kendine bağlı güçler çok ciddi yara aldı. Çok darbe aldı.
Ön savunmayı temsil ediyordu İran'a karşı.
Evet, yani şimdi yeniden bir şey kurması lazım. Bu ne kadar doğru? İçeride ekonomik sıkıntıları var vesaire bir sürü de onlar var.
Evet.
Onun için yani Kafkaslar kolay günler beklemiyor diye düşünüyorum İran'ın.
Peki.
İran açısından evet.
Evet. Peki şunu sormak isterim. Filistin'i tabii tanıyan ülkelerin sayısı da artıyor. Bu İsrail'in üzerindeki baskıyı arttıracak mıdır?
Tabii böyle bir uluslararası baskının uluslararası toplum nezdinde çünkü uzun sürece de yayılan bir savaş var. Bir taraftan sivil ölümlerin her geçen gün artarak devam ettiği ve uluslararası toplumun daha fazla kayıtsız kalamayacağı bir sürece doğru uzayarak gidiyor. Buna rağmen Netanyahu'nun yeni savaş kararları aldığını görüyoruz tabii. Gazze'ye kara harekatına onay vermesi, Gazze'nin tamamen işgal edilmesi, Hamas'ın yok edilmesine yönelik yeni savaş planları üzerine çalıştıklarını görüyoruz. Ancak uluslararası toplumda artan bu Filistin gündeminin gelinen noktada devletler üzerinde de bir baskı oluşturduğunu, Filistin'in tanınması noktasında özellikle Avrupa'da artan söylemlerin İsrail'in meşruiyetine dair bir takım tartışmaları da Beraberinde getirmesi, Hamas'ın da ve orada Filistin gündeminin hala canlılığını koruması, evet İsrail'in istemediği bir şey aslında. Yani İsrail'in lehine olan bir durum değil.
Hiç istemediği bir şey yani.
Bu gündemin hala devam ediyor oluşu, belki yardım gemilerinin hala Gazze'ye ulaşmak için yeni gemilerin yola çıkması, bu noktada belki farkındalığın küresel düzeyde hala canlılığını koruyor oluşu İsrail'in istemediği bir şey olacak muhakkak ve bu devam edecek gibi de görünüyor.
Hı hı.
Şimdi en son şeyi gördüm yani Reuters ve Ipsos sanırım Amerika'da bir şey yapmış, anket yapmış. Filistin devleti tanınmalı %58'e çıkmış ki bu çok önemli bir rakam.
Evet.
Hoş çoğu demokrat yani hala magacılar yani şeyler %41 falan karşı buna. Trump'ın adamları bu hikayeye.
Hı hı.
Trump zihniyetinde o magacıların hepsi zaten aşırı sağcı işte yani neokonlara yakın, işgalci, İsrail şeyi falan. Ama bu dünyadaki insanların baskısıyla yani tabanın baskısıyla hükümetlerin harekete geçmesi bilmiyorum göreceğiz İngiltere ile Fransa'yı. İsrail'i çok çok rahatsız ediyor. En çok rahatsız olduk. Ha, realitede bir şey değişmese bile bu tanınma hikayesi tüylerini diken diken bir şeydir ama buraya doğru gidiyor.
Evet. Peki.
Evet.